Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün tarihlerimiz yirmi Eylül iki bin yirmi dört Cuma'yı gösteriyor. Haftanın son gününde günün öne çıkan tüm gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün gündemimizde neler var? Şöyle haber başlıklarına bakalım. Bugün e, Almanya'da yapılan bir ankete değineceğiz. Son dönemde hükümete destek azalırken yapılan bir anket hükümete desteğin neredeyse sıfırlandığını ortaya koydu. Öte yandan bir Ekim'de Almanya'da birçok değişiklik yürürlüğe giriyor. Neler değişecek? Vatandaşları yakından ilgilendiren değişiklikler söz konusu. Almanya'da yine motosikletli bir vatandaşın e, radar cezasını gündeme getireceğiz. Tabii radardan birkaç kez geçip devasa bir cezayla karşı karşıya kalan bir vatandaşın hikayesi bu. Öte yandan e, yine İtalya'da meydana gelen bir kaza Almanya'da büyük acıya neden oldu. Duisburg'da yaşayan bir Türk vatandaşı ve Faslı arkadaşı okul gezisi için gittiği İtalya'da gerçekleşen kazada maalesef hayatını kaybetti. Onun tüm detayları da haber bültenimizde olacak. Son olarak İslam Toplumu Milli Görüş Brühl Camisi açıldı. Açılışı ekranlara getireceğiz. Tüm bu haberler için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündem başlıyor. Almanya'da hükümete destek azalıyor. Son yapılan bir anket hükümete desteğin neredeyse sıfırlandığını ortaya koydu. Yapılan ankete göre hükümete güvendiğini söyleyenlerin oranı yüzde üçe geriledi. Bu pazar seçim olsa kime oy verirsiniz sorusuna ise katılımcıların yüzde otuz beşi C D U yanıtı verdi. Tabii aşırı sağın yükselen oyu da devam ediyor.
Almanya'da yapılan son ankete göre S P D, Yeşiller ve F D P'den oluşan mevcut hükümete destek yok denecek kadar azaldı. Ankete göre katılımcıların sadece yüzde üçü trafik lambası koalisyonunun ülke için yararlı olduğunu düşündüğünü belirtti. Buna karşılık ankete katılanların yüzde elli dördü C D U C S U'nun bir sonraki hükümette lider rol oynamasını istiyor. Mevcut hükümette yer alan S P D içinse bu oran yüzde yirmi dokuzda kaldı. Ankette bu pazar seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz sorusu yöneltilirken katılımcılar arasında C D U C S U'nun yüzde otuz beş virgül beş oy oranıyla liderliğini güçlendirdiği görüldü. A F D yüzde on yedi ile ikinci sırada yer alırken S P D yüzde on altı oy oranını korudu. Anket vatandaşların yüzde yirmi beşinin ise tek parti iktidarını tercih ettiğini, büyük bir çoğunluğun da bu iktidarın C D U C S U tarafından oluşturulmasını istediğini ortaya koydu.
Evet, Almanya'da eyalet seçimleri de devam ediyor. Tabii yapılan anket federal düzeyde Almanya'da aşırı sağın oy kazandığını ortaya koyuyor. Tabii bu hem federal düzey hem de eyaletler düzeyinde ortaya çıkan bir sonuç. Malum geçtiğimiz haftalarda yine Almanya'nın iki eyaletinde yapılan seçimlerde aşırı sağ rekor kırmıştı. İşte bu pazar günü de Almanya'nın Brandenburg eyaletinde seçimler olacak. Tabii seçimler öncesi yapılan anketler yine aşırı sağ partinin büyük oy artışını ortaya koyuyor. Biz de buradan vatandaşları pazar günü sandığa giderek demokratik haklarını kullanmaya davet edelim. Demokratik partilere oyumuzu kullanarak aşırı sağın yükselmesine önlem olalım. Bu çağrıyı da buradan yapmış olalım. Sıradaki haberle devam edelim. Almanya'da bir Ekim'den itibaren birçok değişiklik yürürlüğe girecek. Hem öğrencileri hem de vatandaşları yakından ilgilendiren değişiklikler söz konusu. İzleyelim.
Almanya'da Ekim ayında bazı önemli değişiklikler yürürlüğe giriyor. Eski dört mevsim lastiklerini kullanmaya devam edenler, Ekim ayından itibaren yüksek para cezalarıyla karşı karşıya kalabilir. Kış mevsiminde artık sadece üçgen şeklindeki dağ sembolüne sahip alpin işaretli lastiklere izin verilecek. Mevcut durumda kullanılan M artı S lastiklerin kullanımı bu şekilde yasaklanmış olacak. Öğrenci bursları zamlanıyor. Ekim ayında burs miktarı dört yüz yetmiş beş euroya çıkacak. Evden ayrı yaşayan öğrenciler için de konut yardımı üç yüz seksen euroya yükselecek. Toplam burs miktarı ise dokuz yüz otuz dört eurodan elli sekiz euro artışla dokuz yüz doksan iki euroya çıkarılacak. Ayrıca yirmi beş yaşından küçük ve düşük gelirli ailelerden gelen üniversiteye yeni başlayanlar bir kereye mahsus olmak üzere bin euro tutarında bir eğitim desteği alacak. bir Ekim'den itibaren ehliyet teorisi sınavına hazırlanan adaylar yeni sorularla karşılaşacak. Yılda iki kez güncellenen ehliyet sınavı soru katalogları çeşitli konuları kapsayacak. Online mağazalarda bir Ekim'den itibaren yeni bir ödeme yöntemi olan Payback kullanılabilir olacak. Payback kullanıcıları biriktirdikleri puanları online alışveriş sırasında doğrudan kullanabilecek. Almanya'da yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazar gününü yirmi sekiz Ekim Pazartesi'ye bağlayan gece kış saati uygulaması başlayacak. Saatler üçten ikiye geri alınacak.
Almanya'nın Duisburg şehrinden İtalya'ya okul gezisine giden öğrencilere İtalya'da araba çarptı. Almanya'da da büyük gündem olan olayda maalesef Türk vatandaşı Eylül Dönmez hayatını kaybetti. Almanya'nın Duisburg şehrinde yaşayan Eylül Dönmez'in cenazesinin yapılan otopsi sonrası Almanya'ya getirileceği öğrenildi.
Almanya'dan okul gezisi için İtalya'ya giden öğrenci grubuna araba çarptı. İtalya'nın Lucca kentinde meydana gelen kazada Duisburg'da yaşayan Türk kızı Elis Eylül Dönmez'le Fas kökenli arkadaşı hayatını kaybetti. altı kişi de yaralandı. Henüz on sekiz yaşında olan Eylül'ün cenazesinin yapılacak otopsi sonrası Duisburg'a gönderileceği ve orada defnedileceği öğrenildi. Duisburg Mitte Gesamtschule Lisesi'nde öğrenci olan genç kızlar iki bin yirmi beş baharında Abitur sınavlarına girmeyi planlıyordu. İtalyan polisinin açıklamasına göre kırk dört yaşındaki Brezilyalı bir kadın akşam saatlerinde aracının kontrolünü kaybederek genç kızlara çarptı. Kazada on yedi ve on sekiz yaşlarındaki iki öğrenci olay yerinde yaşamını yitirdi. Öğrencilerin arkadaşlarıyla birlikte markete gitmek üzere otellerinden çıktıkları öğrenildi. Görgü tanıkları aracın aşırı hız yaptığını, kırmızı ışığı ihlal ettiğini söyledi. Kazaya neden olan sürücünün alkollü ya da uyuşturucu etkisi altında olmadığı bildirildi. Olay sonrası Alman yetkililerin İtalyan polisiyle ortak soruşturma yürüttükleri açıklandı.
Biz de hayatını kaybeden kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Acılı ailesine de başsağlığı diliyoruz Camia T V ailesi olarak. Sıradaki haberle devam edelim. Almanya'da bir motosiklet sürücüsü gündemde. Tam onlarca kez radar önünde hız yapıp radara poz verdiği ortaya çıktı. Adeta bunu bir oyuna dönüştürdüğü ortaya çıktı. Tabii yakalanmamasının nedeni ise motosikletinde plaka olmaması. Ancak güvenlik güçleri çalışarak bu kişinin kimliğini tespit etti. Şimdi on binlerce euro para cezasıyla karşı karşıya.
Almanya'nın Hessen eyaletinde Rüsselsheim'da bir motosiklet sürücüsü hız sınırlarını ihlal ederek radarlara yakalanmayı oyuna çevirince ağır para cezasına çarptırıldı. Genç sürücü on beş kez kasıtlı olarak radar kontrollerine hızla girerek poz verdi. Bir seferinde elli kilometre hız sınırı olan bir yolda yüz otuz bir kilometre hızla geçti. Genç sürücünün kullandığı motosikletlerin ön plakasının olmaması ve radarların genellikle araçların önünden fotoğraf çekmesi nedeniyle sürücünün kimliği uzun süre belirlenemedi. Ancak Rüsselsheim polisi motosikletli hız tutkununun fotoğraflarını dikkatle incelemesinden sonra takibe aldı. Sonunda şehir polisi aranan motosikletliyi tespit etti.
Yakalanan genç sürücünün şu ana kadar on beş ihlalinden on biri onaylandı. Sürücünün on yedi bin euro para cezası ödemesi, yirmi iki ceza puanı alması ve otuz bir ay boyunca ehliyetine el konulmasına kararlaştırıldı. Diğer hız ihlalleri de onaylanırsa cezaların daha da artırılabileceği belirtildi. Sürücü yaptığı ihlaller karşısında alacağı cezayla büyük şok yaşadı. Genç sürücü cezanın bu kadar ağır olacağını tahmin etmediğini söyledi.
Almanya'da mabetler, yeni camiler açılmaya devam ediyor. Son olarak Almanya'nın Brühl şehrinde İslam Toplumu Milli Görüş Brühl Camisi açıldı. Açılışa İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün'le birlikte çok sayıda davetli katıldı.
İslam Toplumu Milli Görüş Köln bölgesine bağlı olarak hizmetlerini sürdüren Brühl Camii kendine has mimarisiyle inşa edilen yeni binasında heyecan ve coşkuyla hizmete açıldı.
واليوم الآخر وأقام.
Açılış öncesi kılınan cuma namazını İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün kıldırdı.
Allahu Ekber.
Caminin açılışı dolayısıyla düzenlenen ellinci yıl programına Brühl Belediye Başkanı Dieter Freytag ile birlikte İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, Türkiye Cumhuriyeti Köln Başkonsolos Muavini Hikmet Armağan'la birlikte İslam Toplumu Milli Görüş Köln Bölge Başkanı Ali Bozkurt'la birlikte çok sayıda davetli katıldı. Cuma namazı sonrası yapılan programın sonunda caminin kurdelesi dualar eşliğinde kesildi. Açılışta konuşan İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, caminin bir barış merkezi olacağına vurgu yaptıktan sonra caminin sadece Müslümanlar için bir kazanım olmadığına dikkat çekti.
Bu cami sadece Müslümanlar için bir kazanım değildir. Bu cami başta komşularımız olmak üzere Brühl'ümüz için, vatanımız Almanya için büyük bir kazanımdır. Saraylara ev sahipliği yapan güzel şehrimiz Brühl'ümüz bu yapıyla birlikte kozmopolit kimliğini güçlendirmiş. Brühl'de zaten huzur içinde yaşayan Müslümanlar bu camiyle birlikte bu güzel şehrin ayrılmaz bir parçası olduklarını mühürlemişlerdir.
Brühl Camii Başkanı Mehmet Kara yaptığı konuşmada cemaatin elli yıldan beri hasretini çektiği camiye kavuşmanın yaşadığı sevince dikkat çekti.
Burada yılların emeği var. Konuşmamda da ifade ettiğim gibi elli yıllık bir hayal var, rüya var. elli yıl önce rüya görenlerin rüyasını gerçekleştirmenin mutluluğunu ayrıca yaşıyorum.
Açılış programında misafirlere ney dinletisi, kuruluşundan bu yana camide hizmet veren emektarların video mesajları, caminin kuruluş ve yapılış videoları da gösterime sunuldu.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Pazartesi günü inşallah yine gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.